Şu anda?
Mehmet Ali Bey'in durumu şu, daha önce biliyorsunuz safra kesesine bir stent takılmıştı.
Hı hı.
Bu stentin rutin değişme zamanı gelmişti. Dün yapılacaktı ama operasyon bugüne kaldı. Bugün stent değiştiğinde bir enfeksiyon meydana geldi. Doktorlar bir enfeksiyon tespit etti. Şimdi bu enfeksiyonun, yani kan değerlerinin normale düşmesi için normale ininceye kadar hastanede tutmak istiyorlar ve tutuyorlar.
Hayati tehlikesinin bulunduğu söyleniyordu.
Doktorlar hayati tehlikesi yok diyor. Yani söyledikleri şu, kan değerleri normale dönünceye kadar kontrol altında tutacağız, hastanede tutacağız diyorlar.
Bilinci açık mı acaba?
Evet.
Siz yanına girdiniz mi? Yoğun bakımda mı kendisi?
Ben yanına girmedim, doktorla görüştüm. Doktorun açıklaması bu. Bundan öte bir şey söylemiyorlar.
Yoğun bakımda olduğuna dair duyumlar geldi.
Kontrol altında tutuyoruz dediler, kontrol altında tutuyoruz dediler. Yani o doktorların bileceği iş, nerede kontrol tutuyorlar onu bilmiyoruz.
Evet.
Ama kontrol altında tutuyoruz. Kan değerlerinin normale dönmesini bekliyoruz dediler.
Hı hı. Ailesi yanında değil mi şu anda?
Evet, ailesi yanında.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.